Et Dünyası Mannheim, Orta Almanya Ekspresi'ni sunar.
Bazı finans kuruluşları ve ekonomi çevreleri tarafından tüm dünyayı etkileyen ekonomik krizin dibe vurduğu söylense de iş yerleri hala kapanıyor, insanlar hala işten çıkarılıyor. Ekonomik krizi en yakından hissedenler ise küçük esnaflar. Bazısı çoktan kepenklerini kapattı, bazı esnaflar ise ayakta kalmaya çalışıyor. Almanya'nın Heilbronn şehrinde mikrofonlarımızı uzattığımız Türk esnaflar krizle nasıl baş ettiklerini anlattılar.
Daha da kötü, daha, daha da kötü oldu. Üç ay önce bir şeyler daha oluyordu yaz, yaz günlerinde. Şu anda e, kış da geliyor. Yani kışın daha çok problemlerimiz oluyor. Şu anda daha az tabii üç ay öncesine rağmen.
Şimdi şu anda küçük arabalar gidiyor. Abfallprämium'dan dolayı küçük arabalar gidiyor ama küçük arabayı da şimdi bulamıyorsun. Çünkü bugün beş milyon üzerinde araba çöp atıldı. Küçük arabayı da bulamıyorsun yani. Durumlar iyi değil. Burada Almanya'nın bu çıkardığı kanun kendisine de fayda olmadı. Ben e, galerici arkadaşlarımla görüşüyorum. Büyük galericilerle. Burada Fransa'ya, İtalya'ya, orada küçük arabalara faydası oldu. Kendi arabalarından büyük araba satılmadı yani.
Yurt dışından gelen, İtalya'dan gelen arabalar, Fransa'dan, İspanya'dan gelen arabalar bizim Alman arabalarından çok çok ucuz. Çok çok ucuz. Yüksek modelli arabalar getiriyorlar. Bizim modellerimiz doksan sekiz, on iki, iki bin üç model, fiyat olarak aynı. Öyle söyleyelim. Bizim Alman arabalarımız temiz ama adamlarda e, Baujahre var. Yani modelli arabalar getiriyorlar. Fiyat bakımından da bizim, bizim, bizim fiyatlarımızdan onlar iş yapabiliyor. Yalnız biz Alman arabası üzerine gittiğimizden biz fazla bir iş yapamıyoruz yani şu anda. İşlerimiz düşük.
E, kriz herkesi olduğu gibi tabii ki bizi de biraz e, etkiledi. Şöyle, vatandaşlar e, iş yerlerinden Kurzarbeit sayesinde gidemediklerinden bize de tabii ki az gelmeye başladılar. Çünkü e, biz privat bir kuruluşuz. Hani Rentenkasselerle falan çalışmadığımız için tabii bu da bizi etkiledi. Normalde günlük yirmi müşterimiz geliyorsa şu anda on beşe düşmüş vaziyette, yani birazcık etkilenmiştir.
Kriz bizi genellikle kuyumcuları şu anda e, bayağı bir şekilde etkiledi. Krizin üzerinde altının yükselmesi de bir etkin oldu. E, altının şu anda son e, bir ay ve iki ay içerisinde altın bayağı bir yükseldi. O bizi çok etkiledi tabii ki. Ama altın her zaman e, krizin önünde gidiyor. Çünkü bizim işlerimiz e, altınla alakalı olduğu için altın yükseldikçe insanların cebindeki para daha çok azalıyor.
Kriz e, çalışana e, kriz yok ama çalışmayana kriz var. Tabii ki bizi de etkiliyor. Millet cepleri biraz az para var. Onun için gelemiyorlar. Çocuk çoluk çok olunca e, hepsini alamıyorlar.
Türk esnaflar gelecek konusunda ise çok da umutlu değiller.
Valla şu anda gördüğümüz şu bir günden geçtikçe biraz daha kötüye gittiğini hissediyoruz. Ee, tabii ki iyi olması için biz kendimizce kendi şubelerimiz, e, kendi şubemiz için çabalıyoruz ama genel görüş e, kötüye gitti. E, hatta diyebiliriz ki Türkiye'deki insanlarımız bizden daha iyi yaşıyor şu anda da söyleyebiliriz yani.
Biraz karanlık gibi görüyorum ben. Çünkü gerçekten Almanya bu son dönemlerde çok geriye doğru gidiyor. Çünkü insanların alım gücü çok azaldı. Daha önceki yıllarda, gerçi iki binli yıllardan önceki dönemlerde insanların alım gücü çok çok daha yüksekti. Ama şu anda insanların durumu gerçekten e, sınıflandırma başladı. Yani Türkiye'de olduğu gibi Almanya'da da başladı. Bu durum nasıl etkiler Almanya'yı gerçekten merakla biz de bekliyoruz. Çünkü pek e, iyi bir derecede görmüyoruz. Benim düşüncelerim bu.
Gelecek yıllardaki Almanya durumunu gençler için kötü. Çünkü gençler e, e, şimdiki ikinci nesil dediğimiz bizler e, çalışkanız, çalışıyoruz, yapıyoruz, ediyoruz ama şimdiki kötüye alıştırıyorlar okullar. Buradaki okullar çocukları kötü alıştırıyorlar. Çok Freiheit veriyorlar. Çocuklar çalışmak istemiyorlar. E, anasına babasına bakıyorlar. E, parayı iyi kötü alıyorlar analarından babalarından, dışarıya harcıyorlar. Anaları babalar harcamıyor ama kendileri harcıyorlar.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Et Dünyası Mannheim, Orta Almanya Ekspresi'ni sundu.